Evet Aslan, bugün ne videosu çekeceğiz?
Bu ne fırçalamaya?
Dişlerimizi mi fırçalayacağız?
Şunlarım da.
Düşmüş mü? Tamam. Bugün ne yapacağız?
Bunu bunu atas bu fıs fırçalayacağız.
Evet, dişlerimizi fırçalayacağız.
Evet. Diş fırçalama geliyor.
Evet. Dişlerimizi her gün fırçalamamız lazım.
Evet.
Söyle sen de.
Ben de sokunki.
Dişlerimizi her gün fırçalamamız lazım arkadaşlar de.
Evet.
Söyle.
Geliyor. Annesi.
Her yemekten sonra dişlerimizi fırçalamamız lazım.
Evet, her yemekten.
Sonra.
Evet. Her yemekten sonraydı.
Evet.
Evet. Fırçalayı.
Şimdi evet. Diş fırçamızı böyle tutuyoruz. Macunumuzu diş fırçasının üstüne çok azıcık sıkıyoruz. Evet, sıktık. Ondan sonra bunu kapatalım. Şimdi dişlerini fırçalayabilirsin Aslan.
Oley.
Saçını da toplayalım. Her yemekten sonra dişlerimizi fırçalamamız lazım. Macunu sevmedin mi çok? Dişlerini böyle tutabilirsin. Evet. Yemeklerden sonra dişlerimizde yemek artıkları kalıyor. Onu fırçalayıp temizlememiz lazım. Hadi fırçala.
Yakalım bunu.
Ama biraz daha fırçalayabilirsin. Dişlerine doğru. Evet. Bütün dişlerimizi fırçalıyoruz.
Hadi bir daha.
Fırçala bakalım, ben çekiyorum seni.
Hadi bir daha.
Biraz daha mı macun sıkalım? Ama o kadar macun sıkmak doğru bir şey değil bence.
Ama son. Son. Baba son bak. Son.
Azıcık daha mı? Tamam.
İkimiz.
İkimiz mi yapalım? Çok azıcık o zaman.
Tamam.
Tamam, tamam. Yaptık. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Ön, öndeki dişlerini de fırçala Aslan. Evet.
Temiz oldu değil mi dişlerin?
Bir daha yapalım.
Ama biraz daha macun var orada. Macun çok kullanmayalım.
Bakayım mı? Bakayım mı?
Çok fazla macun kullanmayalım.
Ama son. Baba bir daha sekiz yapalım mı?
Ma ma macun mu sıkmak istiyorsun?
Sekiz. Hı hı.
Çok azıcık daha yapabiliriz. Çok azıcık daha.
Ama bir daha yok.
Evet, bir daha yok. Çünkü çok fazla macun zararlı.
İkimiz.
İkimiz mi sıkalım? Çok azıcık. Yeter, tamam, sıktık. Hadi şimdi dişimizi fırçalayalım onunla. Hadi fırçala dişlerini Aslan.
Biraz.
Tamam, dişlerini fırçalarken çekeyim seni biraz da. Fı evet, bana bak bakabilirsin biraz. Evet, Aslan dişlerini fırçalıyor.
Baba ya bu kadar.
Macun, çok macun koyduk değil mi? Her taraf macun oldu. Çok koyduk. Bu kadar koymamamız lazımdı.
Baba elimi sil.
Ellerini, diş fırçalaman bitti mi?
Hı hı.
Dur, tamam, hadi gel ellerimizi yıkayalım. Dön bu tarafa. Ağzımızı da çalkalayacağız.
Ay çok macun yaptık.
Evet, bu kadar çok macun koymamamız lazım.
Bu da yaptık bir daha.
Şimdi de bunu ıslattık. Şimdi ağzını bununla böyle temizleyebilirsin. Tut.
Tamam değil. Macun çok geldi.
Evet, çok fazla macun kullanmışız.
Macunu sevmiyorum ben. Macun artık yapmayı sevmiyorum.
Evet, macunu çok az koymamız lazım değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Çok fazla macun koyunca midemiz bulanabilir.
<laughs>
Seni izleyenlere bir mesaj göndermek ister misin? Her gün, her gün dişinizi fırçalayın de.
Her gün dişlerimi sıfırlayacağım.
Her yemekten sonra dişlerimizi fırçalayacağız.
Ben de iki mi?
Hadi yıkayalım. Bitti mi diş fırçalamamız?
Ben yapacağım ben.
Tamam, sen yıka.
Kucağıma, kucağıma alsana.
Tamam, sen yıka.
Evet, bu yık, yıkam. Elimi yıkayayım önce.
Tamam, ellerimizi de yıkayalım. Bitti mi?
Daha bitmedi.